Evet, günaydın. Yeni uyanmış olmamın haricinde sesim hasta olduğum için şu an böyle çıkıyor. Gerçekten çok hastayım. <laughs> Resmen ayağa kalkacak gücüm yok.
Three hours later.
Heyecanla uyuyamadım. Şu an çok heyecanlıyım. Gerçekten yerimde duramıyorum. Üçü geçiyordu muhtemelen ben uyuduğumda. Altı çeyrek gibi de kalktım. Ama hiç uykum yok çünkü çok heyecanlıyım. <laughs> Bugün Kore Kültür Günü. Hazırlanacağım şimdi. Öyle. <coughs> Ten makyajımı yapacağım. Ardından aklımda cici bir tane eyeliner şey var. Şekli var. Onu deneyeceğim. Yani umarım fail olmam. Bu arada ojelerimi kıyafetim uyması için dün gece sürdüm. Kıyafetim de sürpriz olsun. <coughs> Ablamdan bir nevi çorlamış olduğum şuraya süreyim. Likit highlighter'dan biraz kullanalım. <laughs> Farı da oradaki kızlarla birlikte uygulamayı düşünüyorum. Ben bunu bir şans diye yorumluyorum bugün.
Ben de öyle.
Hepimize. Çok tatlı ama ya. Önümü göremiyorum ama yanındaki kızlar çok güzel, onu görebiliyorum.
Sen daha güzelsin.
Ay estağfurullah. O sizin güzelliğiniz. Bakacak mı?
Ay.
<laughs> Ay. Gitti mi Uğur böceği?
Aa, burada.
Ya.
Oluyor. Ben de öyle yapıyorum. Bir anda kayıyor.
Fazla güzeliz arkadaşlar.
Hello. Aa, pardon. Önemli değil.
Go girl. L O V E. Play the ping pong. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün bir sürü sorunla karşılaştık. İlk önce Oğuzhan geç geldi. Sonra Oğuzhan şapkasını unuttu. Sonra Oğuzhan'ı beklerken Melisa'nın giyinmesi gerekti.
Melisa, ha şey Melisa.
Melisa. <laughs> Pratik yapamadık gibi bir şey oldu. Zaten Cikci'nin sonu Allah'a emanet.
Cikci'nin sonu çok...
Çok kötü.
O kadar senkronize değiliz ki.
O kadar kötüydü ki yanlışlıkla iyi oldu.
Şey gibi. Önden arkaya sanki sırayla yapıyormuşuz gibi olmuş.
Evet evet gerçekten öyle olmuş. Evet, böyle olumsuzluklarla karşı karşıyayız ama her zaman gülümsemeye devam. Gülümsemeye devam.
Smiling through pain. Biraz da içeriye gösterelim. İçerisi çünkü kaos.
Gösterelim. Evet, gerçekten kaos.
Kolay gelsin.
Sıla çok güzel.
Sıla'ya bakalım. Dur dağıtırdım. <laughs> Kolay gelsin. Çok güzelsin. Hayatım her zaman gibi.
Teşekkür ederim. Ay dur bir bakayım bak. <laughs>
Ay bakmıyor muydun? Spoiler mı oldu?
Bakmadım hiç. Ay, teşekkür ederim. Tamam. Çok güzel yüz. Aa.
Senin makyajı çok güzel. Kesin yaptın.
Zeynep.
Aa, güzel olmuş. Biraz dışarı çıkalım. Burası çok karışık.
Bayıldım Sıla'ya ya. Arkadaşlar sahne.
Ne kadar sessiz. Sorry kun. Te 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 sorry kun. Man, I'm not sorry. I'm dirty. What we see? What you see?
Niye olmuyor acaba? Çok saçma bir vlog olacak.
Evet. Dağınık. Çünkü çünkü ilk şeyim.
Sessiz. Bir dakika, bir dakika. Fotoğraf çekiliyoruz.
Artık çekmiyoruz.
Beyaz arka planda daha da güzel duruyoruz.
Evet, hakikaten.
İlaç.
Selam.
Var mı? Özür dilerim.
Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika. Üç, iki, bir.
Evet, performanstan çıktık. Ben e, salak gibi bir yerde düştüm ama onun dışında güzeldi, memnunum. Yani düştüm sayılmaz, ben yatak döşek yattığım için gücüm gitti bir yerde. Ablam da burada izlemeye geldi. Birlikte şu an çay içiyoruz orta bahçede. Muhtemelen hayatımda bir daha yakalayamayacağı bir fırsat abla, orta bahçede öğrenci olmayıp da oturup çay içmek. Eşofmanlarımı giydim artık çünkü Ankara'nın havası belli olmuyor. Hava buz gibi şu anda.
K-drama sonuçları geldi.
Şimdi birazdan Random Play Dance başlayacak.
Sonuncu puan olarak geçiyor ama aslında kazanan arkadaşlarımızdan biri bir puan.
Bekliyorum.
안녕하세요.
Evet Melisa Hanım, bugün çok şıksınız. Evet, biraz üstünüzde ne olduğunu anlatabilir misiniz acaba?
Şimdi buna jogori deniyor bu cekete. Buradaki eteğe de çima deniyor. Bu ilk Joseon dönemlerinde giyiniyor. O yüzden
Fotoğraf çekmeyi
Çok güzelmiş.
teşekkür ederim.
Yakışmış da.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Evet.
Çektik mi?
Bekliyoruz hala.
Geçiyor.
Az önce yemek yedik.
Evet.
Şimdi Random Play Dance bekliyoruz.
İkinci üçüncü olarak
<laughs>
Beş kişiye mi hediye edecek?
Ee, Belemir hiç çıkmıyor. Belemir hiç çıkmıyor.
Ya ona demiyor, biz bir bu sahne şey, bu şarkıyla sahne almıştık da ona gelmişti. Ona çıkıyor.
Evet arkadaşlar, kültür günü bitti. Çok fazla çekemedim sonlarını çünkü yarısı, yarısını yakın böyle telefonum şarjı bitti, kapandı. Ve hiç priz bulamadım, yemek arası verildi vesaire. Çekemediğim çok fazla yer oldu. Sesim de aynı zamanda, zaten sesim çıkmıyordu. Daha da kötü oldu konuşmaktan vesaire. Çok güzel bir gündü kısacası. Çok fazla çekemedim, bu benim ilk vlog deneyimimdi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü ben çekerken çok eğlendim. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. Size Ankara Üniversitesi Kore Kültür Günü nasıl olur bir gün boyunca göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım performansımızı da beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İleride de bunun gibi vlog veya mini vloglar çekmeyi düşünüyorum. Bunun gibi etkinliklerde. Devamını isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.